Sevgili seyirciler, İsrail'i korumak için oluşturulan füze kalkanı onay veren Başbakan Erdoğan, Lübnan'da İsrail'e yüklendi. Bir yanda İsrail'i kollayan, diğer yanda İsrail'e sözde tepki gösteren Başbakan'a kimse inanmadı.
İsrail'e karşı bir saldırıyı önlemek üzere oluşturulan füze kalkanı projesinde söylediği komuta bizde olacak sözlerine bile sahip çıkamayan, Lizbon'da komutayı NATO'ya devreden Başbakan Erdoğan, Lübnan'da İsrail'e yüklendi.
Topraklarımızın genelinde böyle bir şey düşünülüyorsa zaten bu kesinlikle bize verilmeli. Buranın komuta sisteminin tamamıyla NATO'da olması gerektiğini söyledik.
Lübnan'da katile katil diyeceğiz diyerek İsrail'i katil olarak betimleyen Erdoğan'ın birkaç gün önce İsrail'i koruyacak füze kalkanına imza atmış olması dikkatleri çekti.
Biz gerektiğinde katile katil diyecek, katilden bütün yaptıklarının hesabını da Allah'ın izniyle soracağız.
Türk milletinin aklı ve idrakiyle alay edercesine hiçbir komşumuzun tehdit ve hedef tanımlaması içinde göremeyiz diyen Başbakan Erdoğan'a bu, buradan sormak isterim ki, siyasi hesaplarla kendinizin gitmeye cesaret edemediği, Lizbon zirvesinde Cumhurbaşkanı tarafından onay verilen füze savunma sistemi İran'a karşı değilse hangi potansiyel tehdit kaynağı ülkeye karşıdır? Tehdit kaynağı İran değilse Senegal midir, Küba mıdır yoksa Rusya mıdır? İran değilse hedef Afganistan mıdır, Hindistan mıdır? Bu soruların cevabı açıktır. Başbakanın bu konuda tevil ve takiye yapması artık mümkün değildir. Başbakan Erdoğan'ın füze savunma sistemine onay verilmesi için komuta kontrol sisteminin Türkiye'de olması sözde ön şartı Lizbon kararlarıyla havada kalmış, bunu sanal bir kamuoyu yönlendirme aracı olduğu açığa çıkmıştır.
Terörist İsrail'in Mavi Marmara katliamından sonra Başbakan Erdoğan'dan bol bol duymaya başladığımız İsrail tepkilerine bir yenisi daha eklenirken somut hiçbir adımın atılmamış olmasıysa İsrail'i sevindiriyor.